elli yaşlarında belediyede çöpçülük yapıyordu. Bir gün işten sonra bir kuyumcunun önünde durup uzun uzun baktı. Oradan geçmekte olan biri onu videoya alıp sosyal medya hesabında çöpçü ve kuyumcu etiketiyle dalga geçerek paylaştı. Bazıları çöpçüye sahip çıkarak bu paylaşımın yanlış olduğu yönünde yorumda bulundu. Zira yoksulluk ayıp bir şey değildi. Bu paylaşımdan kuyumcunun da haberi olunca çöpçüyü aramaya başladı. Sonunda onu bulup ona hediyeler verdi. Sonra bir kanal çöpçü adamla röportaj yaptı. Adam röportajında şunları söylemişti. Ben Asyalıyım. Bir ay önce araştırmalarım sonucu Müslüman oldum. Kuyumcunun önünde biraz kaldım çünkü oradaki bir gerdanlığı üç ay sonra evlenecek kızımın boynunda hayal ettim. Sonra içimden Allah'ım benim için imkansız olan senin için değildir. Allah'ım senden kabul olmayacak bir dua istemiyorum. Çünkü sen bunu daha önce Süleyman Aleyhisselam'a verdin ki o şöyle dua etmişti. Rabbim dedi, beni bağışla, benden sonra hiç kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver bana. Sonsuz lütufkar yalnız sensin, sen Allah'ım sen her şeye kadirsin dedim. Bilmediğimiz biri bize zarar vermek isteyebilir. Şer gibi görünür aslında, hayırdır. Onun için her daim Allah'a tevekkül içinde olmalıyız.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.